Harlanan kızılın sıcağı, sen hangi bensin söndüremediğim. Dindi sandıkça canıma kazınan, uzanan ellerimde her gün acıyan yanık izlerim. Geceyi saran kara dumanın sahibi, yükseldikçe gözümü yere vurduran, sen hangi bensin boyun eğdiremediğim. Bin avaz sesim duyulmuyorken, bitmiyorken nefesim kendime azap, içimden atıp içimi huzura erdiremediğim, beni hiçten sayıp cümlelerimi küle bulayan, sen hangi bensin mutlu zamanımı tükettiğim. Alevlerinin gölgesinde esir kaldığım, göz açtırmayan, bana beni unutturan, yenilgimin pişmanlığında çıkmaz sokağım, en koyusu rengin, en sızısı ruhun, sen hangi bensin bana düşman ettiğim. Başlangıçlara koşturan edalı ışıltısında, aydınlığı uğruna düşüp kalktığım, tükenmeyen çabalarımın canıma kırgınlığı, doydum diyerek bilmezliğimde aç kaldığım, sen hangi bensin iyileştiremediğim.